Merhabalar abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Transferde gelişmeler var. Onları konuşalım istersen.
Evet, hafta içi ekspres bir finalist programı olmuş olacak. Bayağı bir yazılan çizilen oyuncular var. Transfer çalımları konuşuluyor. Beşiktaş'ın başına Solskjaer geldi. Geçen seneden beri gündemde olan bir teknik adamdı. İstanbul'a geldi. Görüşmeler sürüyor şu anda. Resmi olarak görüşmeler sürüyor ama artık Beşiktaş'ın teknik adamı tabii ki de. Solskjaer önemli bir isim. Özellikle Norveç'te çok fazla tanınan ve tabii ki de yine Britanya, İngiltere çapında da çok önemli oyuncu. Benim yine gençlik dönemimin en önemli oyuncularından bir tanesiydi. O dönem iyi bir Manchester United'da vardı. Önemli oyuncularından ve biraz bizim Semih abi gibiydi. Sonradan girip çok gol atan da bir oyuncuydu. Disiplinli olmasıyla da çok ünlü bir futbolcuydu. Solskjaer'in biliyorsun çok fazla bir teknik direktörlük geçmişi yok. Ama yaptıkları önemli. Bunu konuşmak lazım ama her şeyden önce bizim bakış açımızla bence konuşulması lazım ki ben sevgili dostlarımdan da çok fazla yorum bekliyorum. Onlar tabii beğeniye de basarlarsa çok memnun oluyoruz. Abone olarak da bizleri takip edip yorumlarını da bizlere sürekli olarak gönderirlerse çok çok daha memnun oluyoruz. Sevgili dostlarımdan, büyüklerimden de yine görüşler bekliyorum mutlaka. Şu pencereden bakalım bence olaya. Solskjaer'in Beşiktaş'a gelip gelmemesi çok önemli değil. Bak buradan bakmamız lazım. Solskjaer'in, Ahmet'in, Mehmet'in, Veli'nin, işte yabancı herhangi bir işte Van Bronckhorst da öyleydi. Ondan önce biliyorsun Beşiktaş'a gelen çok fazla yabancı teknik adam vardı. Sabredilmedi, değil mi?
Valerien Ismael vardı.
Valerien Ismael vardı gibi. Bu teknik adamların buraya gelmesi şundan dolayı önemli değil. Bak şimdi kontrat yapıyorsun 1,5 yıllık, değil mi? Bu dönemin yarısı gelecek sene. Şimdi ne bekliyorsun teknik adamdan? Ve niye geliyor buraya? Ne oluyor bu baskıda, bu futbol medyasında, sosyal medyada, orada burada ne oluyor? İki tane maç kaybedince teknik adam gidiyor mu kafada? Fiilen gidiyor değil mi? İşte bizim zaten ilk önce bunu çözmemiz lazım. Yani şu anda mesela Galatasaray'da bir Okan Buruk düzeni var mı? Gidebildiği yere kadar gidecek mi? Evet, başarılı olduğu için söylenebilir, ayrı konu. Ama Galatasaray'ın böyle bir sallandığı bir dönem var. Sosyal medyayı takip ettin mi o dönemde? 3 haftalık bir dönem vardı. Okan Buruk gitsin artık diyen belki %40, %30'luk bir kesim vardı. Ve bunların yarısından çoğunun da troll olduğunu düşünmüyorum ben. Şimdi bizim futbol iklimimizde bu tarz teknik adamların, bilhassa yabancı teknik adamların takımın başına gelmesi biz futbol severleri heyecanlandırıyor olabilir. Ama genel kitleyi, genel taraftar kitlesini, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin kimse, herhangi bir takım, Trabzonspor'da olabilir, çok memnun etmiyor. Hangi açıdan memnun olurlarsa teknik adamın iyi olduğunu düşünüyorlar. Başarı olursa, puan alırsa, 7'de 7 yaparsa, 8'de 8 yaparsa. Durum ondan ibaret değil. Bir teknik adamın takımın başına geldikten sonra çok net olarak uzun vadeli bir proje içerisinde kabul görmüş olması gerekiyor. Solskjaer bana göre çok iyi bir teknik adam. Beşiktaş'ın kendi evlatlarının, isim vermeyeceğim, kendi evlatlarının iki kez kabul etmediği teklifi kabul ediyor ve geçen dönemde de kendisine teklifte bulunulmuştu. Van Bronckhorst'tan önce kendisiyle de anlaşılmıştı bu arada. O bağlantılardan dolayı öğrenmiştik bunu da. O zaman da gelmeye hazırdı. Zaten teknik adam bir arayış içerisinde, bir çıkış içerisinde, yani Beşiktaş'ta olur, orada olur, burada olur. Bir çıkış içerisinde bir başarı gösterecek ki ismini duyuracak. Onun da hedefleri bu. Ama Türkiye'yi araştırmış mıdır bu konuda? Bence araştırmıştır. Çok sıkıntılı bir yere geldiğinin farkında mıdır? Hoca farkındadır. Yoksa Molde ile yaptıkları ortada. Tek tek anlatmayacağım burada. İşte Molde'yi iki kez şampiyon yaptı. İşte efendim Manchester United altyapısında önce santraforları eğitiyordu. Daha sonradan yardımcı antrenör olarak devam etti. Geçici bir dönemde Manchester United gibi dev bir kulübü çalıştırdı. Bu görevi de verdiler. Önemli bunlar. Yani hocanın da bu kadar dar ve kısa dönemdeki kariyerinde bunları yaşaması çok çok önemli. Ama biz hocayı buraya niye getirdik? Bunun konuşulması gerekiyor. Yani Beşiktaş'ın özelinde başarısız da olsa Solskjaer'le 6 yıllık, 5 yıllık bir sözleşme veya bir planlama ile devam edileceğinin sözü veriliyorsa camia tarafından, başkan tarafından vesaire, bak bu çok önemli. Ama bunun sabır çerçevesinde, taraftar çerçevesinde böyle olabileceğini düşünüyor muyuz? Düşünmüyoruz. O yüzden heyecanlandırsa bile hiçbir şey görmeden Solskjaer bunu yapar, Solskjaer şunu yapar falan diye konuşmak yanlış olabilir. Bir kere ciddi bir oyuncu grubu problemi var Beşiktaş'ta. Öncelikli olarak bunlardan Beşiktaş'ın kurtulması gerekiyor. Oynamıyor oyuncular. Bunu biliyorsun. Yeni teknik adamla bunun da düzelme ihtimali çok kolay değil. Yeni teknik adamın belirli başlı özellikleri olur ki Solskjaer'de var bunlar. Özellikle oyuncu bulabilme konusunda çok ciddi ajansları yöneten bir teknik adam olduğunu da biliyorum. Kendine bağlı olan çok sayıda kuzeyli gencin olduğunu da biliyorum. Yaşları küçük, 19, 20, 21 yaşlarında. Birçok oyuncunun da kendine bağlı, onların menajerliğini, danışmanlıklarını yaptığını falan da biliyorum. Bu konuda Beşiktaş'a yardımcı olabilir ama her şeyden önce teknik adamın yapabilecekleri değil ya da yapacakları değil, camianın uzun soluklu, uzun vadeli bir projeye hazırlıklı olması gerekiyor. Bu ne Beşiktaş'ta var, ne Galatasaray'da var, ne Fenerbahçe'de var. O yüzden bu transferi böyle değerlendirme altına almak lazım. Yani birçok arkadaşım, birçok genç arkadaşım, Beşiktaşlı özellikle, ben de Beşiktaşlı olduğum için bana soracaklar biliyorum. Abi sence iş yapar mı falan? Ya iş yapar. İş yapması dert değil. İş yaptıktan sonra azıcık aşağıya düştükten sonra Taraftar olarak, cami olarak siz Solskjaer'i kaldıracak mısınız? Arkasında duracak mısınız? Durmayacak mısınız? Ha, bana şunu sorabilirsin ya da ben söyleyebilirim. Sormadan ben söyleyeyim sana. Başarılı olur mu? Kalsın 4 sene görelim. Başarılı olur mu olmaz mı? Ama hep şunu da söylüyorum. Süper Lig'de büyük takımlarda yabancı hoca lobisi işlemiyor. Olmuyor. Bir şekilde olmuyor. Olsa bile olmuyor. Yani Zico'yu falan ayrı tutuyorum tabii, değil mi? O dönemi farklıydı Fenerbahçe'nin. Olmuyor. Gordon, Milne'lere falan da gitmiyorum tabii Beşiktaş tarafında. Zor. Daum, Fenerbahçe, Beşiktaş zor. Nadir tutuyor bunlar. Ama söylemiş olduğum olay bence en önemlisi. Camia buna hazır mı? Bu hareketliliği sağlıyorsunuz, getiriyorsunuz. Van Bronckhorst'ta ilk 3 hafta metiyeler düzüldü. İşte teknik direktör farkı. İşte Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler de yazıyordu, bizi takip eden sevgili gönüllü dostlarımız da takip ediyordu. Değil mi? Beşiktaş'ı. Hoca farkı. Okan Buruk'a ders verdi. Ne oldu sonra? Biraz aşağı gittiği zaman olay değişebiliyor. O yüzden hocaya güveni verebilmek, rahat bir çalışma ortamı oluşturabilmek çok çok önemli ve uzun vadede bir proje sunabilmek önemli. Ne yapabilir bu adam 1,5 sene içinde? Özellikle bu yarım senede ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz. O yüzden Solskjaer tarafını böyle değerlendirmek lazım. Solskjaer'i tutun burada. 4 sene 5 sene gör bakalım bundan 2 sene sonra Beşiktaş ne oluyor? Bunu da net olarak söyleyebilirim.
Şimdi Fenerbahçe tarafına geçelim abi.
Evet, Fenerbahçe tarafında çalım, değil mi? Galatasaray gidiyor, Fenerbahçe alıyor gibi bir algı var, devam ediyor. Ben de şaşırdım çünkü sen de burada yine finalist programında Skriniar'ın Galatasaray'da olma ihtimalinin yüksek olduğunu çıkan haberler neticesinde falan konuşmuştuk. Skriniar'ın neler katabileceğinden bahsetmiştik Galatasaray'a. Özellikle Galatasaray'ın tandem hattında Skriniar'ın da Davinson'la birlikte olacağı üçlü veya ikili formasyon sistemlerinde zaten ligin arka tarafta biteceğinden yana bir değerlendirme yapmıştık. Hatta birebir çıkmıştı ağzımızdan böyle bir cümle. Sonra ne oldu? Bugün itibariyle sanıyorum Sports Dijital'den Yağız'ın haberi yine. Skriniar Fenerbahçe'ye imza atmak üzere. Öyle bir bilgi de aldık. Tabii Fenerbahçe taraftarını artık çok fazla bu heyecanlandırıyor mu böyle siz alacaktınız tam biz aldık çalım atıyoruz falan. Bu işleri dediğim gibi çoktan geçmesi gerekiyor. Fenerbahçe taraftarının da odaklanması gereken transfer değil. Yoksa onlara göre, bazı insanlara göre tırnak içinde dünyanın en iyilerinden special one falan diyorlar ya işte. En iyilerinden bir hoca takımın başında değil mi? Onlara göre tırnak içinde. Kimse onlar. Onlar değil mi? Yani öyle değil mi? Net olarak. Evet. Bu işler transferle, hocayla falan olsaydı Farklı farklı yorumlar yapabilirdik her yerde. Bu iş oyuncuların birbiriyle tutarlı olmasıyla alakalı, takım bütünlüğüyle alakalı, kimyayla alakalı, yönetimle alakalı, disiplinle alakalı. Çok net. O yüzden Fenerbahçe'nin doğru bir iş yaptığını söyleyebiliriz. Oyuncu Galatasaray için ne kadar uyumlu olacaksa Fenerbahçe için de o kadar uyumlu olacaktır. Ama Skriniar'ın sağında kim oynayacak? Solunda kim oynayacak? Önünde kim oynayacak? Zaten o finalist programında da şunu söylemiştik. Skriniar'ın bağlantısındaki oyuncular kim Galatasaray'da? Ona göre daha uyumlu olabilir veya olamaz diye konuşmuştuk, değil mi? Fenerbahçe'de de aynı şey geçerli. Sağında kim oynayacak? Önünde kim oynayacak? Sağ önde. Bağlantıda kim oynayacak? Amrabat oynayacak da hep mi oynayacak? İşte İrfan oynayacak mı? Bu Tadic ve Dzeko Kaan'ı sistemiyle, yavaş sistemiyle devam edecek mi Fenerbahçe? Bundan vazgeçmeyecek mi Mourinho? Bunlar da çok önemli. O yüzden tabii ki de oyuncunun meziyetleri çok farklı. Fenerbahçe'ye savunma anlamında ve oyun kurma özelliğiyle tabii ki de seviye ve level atlatabilir. Bunlar ayrı konulardır. Zaten dezavantajlarından da bahsetmiştik, değil mi? Geri dönüşlerde işte 47'ye kurduğun savunmalarda falan geri dönüşlerde biraz problemli bir oyuncu falan ama tek hamleli değil. Yani savunmada, hava toplarında özellikle yakın savunmada diyeyim daha doğrusu, fiziken savunmada falan öyle kolay kolay geçebileceğiniz bir oyuncu değil. Topu oyuna sokabilme konusunda da zaten önemli bir oyuncu Skriniar ve Fenerbahçe tarafı çok fazla ilgilenmiş, tasarrufa ulaşmış. Bu şekilde Fenerbahçe'ye geliyor gibi gözüküyor. Ama imzalar atılmadan tabii çok fazla konuşmak yanlış. Fenerbahçe'ye de faydalı olabilir. Olduktan sonra konuşuruz. Bu da ayrı konu. Bir de Diego Carlos konusu var. Onun da Fenerbahçe'ye geleceği söyleniyor. Ama Fenerbahçe'nin elindeki stoperlere falan baktığımızda zaten sezon başından beri çok fazlaydı. Bu planlamaları doğru yapmayan yönetime yazıyor zaten bu devre arasında yapılan stoper transferleri. Yani bu oyunculardan kolay kolay vazgeçiyor mu sanıyorsunuz siz gönderen takımlar? Bu oyuncular zaten onların düşünmediği oyuncular. Hadi bak Skriniar falan bizde olabilir ama Diego Carlos kısmında çok fazla emin değilim. Djiku'da söylediklerim gibi. Djiku geldi, bir ara iyiydi. Gerçekten çok iyiydi performansı. Arkadaşlarım, Fenerbahçeli arkadaşlarım dedi ki abi senin beklediğin kadar vasatta kalmadı falan. Ama sonradan tekrardan o vasatlığı görmeye başladık Djiku tarafında. Yani 3 aylık ivmeden sonra aynı seviyeyi de koruması gerekiyor bu tarzda oyuncuların. Ama biz Strasbourg'da zaten Djiku'nun neler yaptığını falan da konuşmuştuk. Neler yapabileceğini konuşmuştuk. Ayağı iyi olabilir ama savunma konusunda Fenerbahçeliler çok net görüyorlar. O yüzden tek tek oyuncuları değerlendirmeyeceğim ama bu düşüncelerin de masaya yatırılması ve konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Diego Carlos iyi midir? Ya bizim ligimiz için zaten Skriniar, Diego Carlos falan bunlar fazla.
Ama uyum sürecinde oyuncuların neler yapabileceğini buralarda, bu tarz programlarda, canlı yayınlarda, dijital platformlarda, radyoda, televizyonda, yazılı basında konuşmamak lazım. Geldikten sonra oyun yapısıyla birlikte baştaki teknik adamın düşüncesi her şeyden çok önemli. Onlara da bakmak lazım. O yüzden önemli transferler olabilir. Geldikten sonra değerlendirebiliriz. Geleceklerse de hayırlısı olsun Fenerbahçe için. Bu iki oyuncu şu anda Fenerbahçe'nin as gündemi diyebiliriz. Talisca'dan vazgeçtiler. İyi ki de vazgeçtiler. Çünkü o Talisca'nın hala da o editçi tayfa gençler var ya, hala da Beşiktaş'ta veya 2 sene önce Ronaldo ile oynadığı futbol maçlarından sürekli editler falan paylaşıyorlar. Gidip de görmeleri lazım oyuncunun son halini. Zaten artık rap işine girdiği için
Onu diyecektim abi. Rapçi olup turneye çıkmadı mı o?
yani idman falan da yapmıyordur herhalde. Bir de bir hayır da gelmez. Bir de Fenerbahçe'nin sarılacağı bir oyuncu Talisca değil. O geçti. O tren geçti. Bizim konuştuğumuz dönemlerde alınamazdı Talisca. Öyle bir oyuncuydu. Bundan 2 sene önce alabilir misin Talisca'yı? Getirebilir misin tekrardan? Beşiktaş'ın öyle bir şansı oldu. Sayın Fikret Orman'ın yapmış olduğu bir girişimle yine fırsat transferiydi tabii o. Oyuncu Benfica'da mutlu değildi, oynatılmıyordu vesaire. Verin abi kiralayın oynatalım dediler. Gördük. Bizim ligimize öyle oyuncu hani Alex, Hacı biraz daha düşüğü Talisca. Hatta Alex de Souza ile aynı kefeye de koyabilirim Talisca'yı. O denli golü koklayan ve hani ondan 9'u da oynayabilen bir oyuncu. Hacı ile aynı yere koyamam tabii de. Hacı daha farklı bir oyuncuydu. Ama o seviyede oyuncu olarak konuştuk mu konuşmadık mı o önemli. Yani kıyas önemli değil burada. O seviye bir oyuncu muydu? Hani tek farkı şu demiyorduk. Bir takımda Talisca varsa Talisca çözebilir diyorduk değil mi? O dönem öyleydi ama şimdi iş geçtikten sonra biraz da piyasaya Talisca ismini Twitter'dan, özellikle sosyal medya mecralarından, diğerlerini de işin içine koyalım. Attılar, nabız ölçtüler biliyor musun? Bu da çok önemli. %70'lik 80'lik kısım uyandığı için ne oluyor falan, ne Talisca'sı falan deyince hop işten vazgeçildi. O da o şekilde kapanmış oldu.
Menajeri çok ortalığı karıştırıyordu abi geçen sene de biliyorsun.
Eskiden de oluyordu zaten bununla ilgili şeyler. Ama hala daha bir pazarlama düşüncesi var tabii, değil mi? Bunlar da var. Onları da tabii ki de konuşabiliriz ama artık Talisca'nın devrinin yavaş yavaş kapandığını net olarak görüyoruz ki Fenerbahçe taraftarının çoğunun bundan da haberi vardı. Yönetimde bir yokladı, geri adım attı. Öyle de gözüküyor. Şimdi Galatasaray'da Wilfried Zaha'nın Lyon'dan Galatasaray'ın oyuncusu olarak Charlotte'a FC'ye 18 aylık bir kirası söz konusu. Gitti bu arada, resmi bu, official. Bu ne için önemli? Galatasaray'ın maaş yükü açısından, Wilfried Zaha'nın yükü altında kalmaması açısından önemli olabilir. Yani bu böyle yorumlanabilir diye düşünüyorum. Orayı geçiyorum. Galatasaray'a bir faydası yok. Sadece maaşından kurtuluyor. Charlotte ödüyor vesaire. Bu da bir gelişme olduğu için burada bu programda söylemiş olalım. Yine Sport Dijital'den okudum. Haber sitelerinden okudum. Şimdi burada önemli olan şu. Galatasaraylı bazı taraftarlar Skriniar'ın Fenerbahçe'ye kaptırılmasının üzerinden de şu anda bir yangın işi yapıyorlar. Ama bunu iyi yapan bir taraftar örgütünün olduğunu da söyleyelim Galatasaray tarafında. Yani Galatasaray tarafı her zaman taraftar olarak da her şeyin en iyisini istedikleri için her şey iyi gittiği dönemde de bunları yapabiliyor. Yani takımı ateşlemek adına biz daha iyisini yapacağız, daha iyi olacağız gibi düşüncelere de girebiliyor. Çünkü takım yapısına da uygun bir oyuncuydu Skriniar. Böyle bir gelişme olunca tabii ki de Galatasaray tarafında ciddi anlamda modların düştüğünü ama taraftarın yine haklı tepkisini, gerçek taraftarın diyeyim, tepkisini de çok net olarak gördük. Şimdi bunlar önemli tabii ama Galatasaray yönetimi nasıl bir hamle yapacak, yapmayacak bunlar da konuşulur. İşte Miko Otatse ile hala daha görüşüldüğü söyleniyor ama rakamları seninle de konuştuk. O rakamlara transfer çözebilmek falan çok kolay işler değil. Bunun gibi birçok transferle ilgi ve alakası var Galatasaray'ın ama hala net bir şey yok. Gardi'nin City tarafıyla yapmış olduğu bir görüşme var. Galatasaray'a 34 yaşında falan ama Kyle Walker transferinden bir fırsat yaratmaya çalışıyor. Ya da Gardi'nin bu konu hakkında bir fırsat yaratmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Bu da yine çıkan haberler üzerinden ilerlenen bir durum. Olur mu olmaz mı konuşuyor herkes. Hatta Gardi'nin yapmış olduğu çalışmada yine basından okuduğum haber neticesini söyleyeyim. Kyle Walker'ın şu anda 4 milyon euro civarında maaş harici Galatasaray'a kiralık olarak gelebileceği de söyleniyor. Şimdi Kyle Walker sağ bek olarak Galatasaray'da gelirse tabii o zaman olur olmaz falan da konuşmayız yani. Kyle Walker'dan bahsediyoruz.
Abi can suyu olur bence ya.
Yani can suyu mu olur artık başka bir şey mi olur ve hamle ne için yapılıyor o da önemli. Burada Hatay için, Antep için, Antalya maçları için değil tabii ki de. Süper Lig için değil. Zaten bunu bir şekilde sağ beki devşire devşire Okan Buruk biliyorsun ya üçlüye geçiyor ya dörtlü yapıyor vesaire veya Barış'ı kaydırıyor oraya. Bir şekilde Kaan veya değil mi? Kaan da geliyor oraya. Bir şekilde hallediyor şu anda. Handle ediyor ama bu ne için bir hamle? Hem takım bütünlüğü için hem de tabii ki de daha büyük başarılar için ve bu başarıların da ana hedefinin olduğu Avrupa için yapılacağı söyleniyor. Tabii çok önemli olur. Psikolojik anlamda da çok önemli olur. Şampiyonluğa gidebilme yolunda da yine artı yazabilecek pozitif anlamda önemli bir psikolojik gelişme olabilir Galatasaray tarafında ama olur olmaz göreceğiz. Bu konuda işte bir girişim olduğunu biliyoruz vesaire ama önceliği Galatasaray'ın sağ bek mi diye soracak olursam bana evet.
Gayet de öncelik yani. Sonra belki stoper olarak değerlendirme yapabiliriz. Belki yine bir kanat oyuncusu da olabilir. Sol veya sağ olabilir. Mertens'i de konuşuyoruz. Yedekleme konusunda. Mertens çok yoruluyor, çıkaramıyor mesela Okan Hoca. Fark ediyorsun değil mi? Onun kreatifliğinden sürekli yararlanmaya çalışıyorlar ama maçın gidişatına göre de 83 dakika sahada tuttuğu maçlar da oluyor. Hani Mertens'in gol sevincindeki dil çıkarması gerçek olacak gibi gözüküyor ve bir sezon sonuna kadar da Mertens'in bunu kaldırabilme ihtimali yok gibi de gözüküyor açıkçası. O yüzden Galatasaray transfer politikasında şu anda fırsatları kovalıyormuş gibi geliyor bana. Diğer gitmiş olduğu oyuncularda da çok ciddi anlamda mali açıdan problemler var. Çok istiyorlar çünkü karşı taraflar. Ama bunu bir şekilde Galatasaray çözecektir diye düşünüyorum. Okan Hoca'nın söylediğine göre de zaten iki tane transfer ara transfer döneminde Şubat'ın 3'üne 4'üne kadar süre var. Bekleniyor Galatasaray tarafında da.
Teşekkür ederiz abi.
Ben çok teşekkür ediyorum. Değerlendirmeye çalıştım elimden geldiğince. Transferler oldukça, gelişmeler oldukça yine arkadaşlarımızın karşısında olmaya devam edeceğiz.